Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Doktor divanı.
Değerli izleyiciler, hepinize merhaba. Akın Üner YouTube TV kanalının yeni kuşağı Sağlık Olsun ile karşınızdayız. Bu yeni programda doğrudan doğruya sağlıkla ilgili konuları kısaca özetleyerek izleyicilerimize faydalı olmayı amaçlıyoruz. Bugünkü ilk programımızda ise güncel bir konuyu ele alacağız. Koronavirüs salgını vesilesiyle bu sene daha çok gündeme gelen grip ve zatürre aşıları hakkında bilgilere yer vereceğimiz bu programda uzman görüşleriyle izleyicilerimizi aydınlatmaya çalışacağız. Birçok vatandaş grip aşısı koronavirüsten korur mu diye merak ediyor. Enfeksiyon ve mikrobiyoloji uzmanı Songül Özer, Covid 19 nedeniyle sıklıkla sorulan bu soruyu şu şekilde yanıtlıyor. Grip aşısı şu anda bütün dünyada, ülkemizde de hali hazırda devam etmekte olan mevsimsel gripten yani influenzadan bizi korur. Ama şöyle düşünün, koronavirüs enfeksiyonu bağışıklık sistemi zayıflamış olan insanlarda daha rahat enfeksiyon oluşturuyor. Sizde eğer mevsimsel grip varsa ve yaşınız ileri ise, yani 65 yaşın üzerindeyseniz ve altta yatan başka bir hastalığınız, kronik rahatsızlığınız varsa, bir de üzerine mevsimsel yani influenza ile enfekte olduysanız, mevsimsel gribiniz varsa elbette ki koronavirüsü aldığınızda bu sizin koronavirüs enfeksiyonunu daha ağır geçirmenize neden olacaktır. O yüzden biz koronavirüs de zaten olsa da olmasa da riskli grubun mutlaka yılda bir kere gripten korunmak için aşı yaptırılmasını öneriyoruz. Bir başka deyişle, yani eğer grip aşısı yaptırsanız ve influenzadan korunduysanız koronavirüs size bulaşsa bile daha hafif atlatırsınız. Ama şöyle yanlış bir düşünceye sakın kapılmamalısınız. Ben grip aşısı yaptırdım, koronavirüs enfeksiyonu olmayacağım. Hayır, koronavirüs başka bir virüs. Grip oluşturan influenza başka bir virüs. Ama hastalığı hafif atlatmanızı sağlar mı? Evet, sağlar. Peki, grip aşısı ve zatürre aşılarını öncelikle kimler yaptırmalı? Grip aşısı ve zatürre aşısı ile ilgili bilgiler veren göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Tuğçe Hürkal hastalığın belirtilerini ve riskli grupları şöyle sıralıyor. İnfluenza virüsü akciğerleri, burnu ve boğazı enfekte ederek oldukça bulaşıcı bir solunum yolu hastalığına neden olur. Grip semptomları hafif ile şiddetli olabilir.
Hastaneye yatmaya ve hatta ciddi sorunlara yol açabilir. Her yaşta ciddi sorunlara neden olabilen gribe herkes yakalanabilir. Bununla birlikte bazı kişiler, hamileler, astım, diyabet ve kalp hastalığı gibi kronik tıbbi rahatsızlıkları olanlar, küçük çocuklar ve yaşlılar yüksek komplikasyon riski altındadır. Doktorumuz sözlerine şöyle devam ediyor. Gripten korunmanın en iyi yolu her yıl aşı olmaktır. Bir hasta grip aşısı olduktan yaklaşık 2 hafta sonra grip virüsüne karşı koruma sağlayan antikorlar oluşur. Bu doktor ziyaretlerini, grip hastalıklarını ve okula ve işe devamsızlığı azaltabilir. Ayrıca aşı gripin şiddetini azaltabilir ve griple ilişkili ölümleri ve hastaneye yatışları önleyebilir. Konunun uzmanları 6 aydan büyük herkesin her yıl influenza aşısı olmasını öneriyor. Grip vakalarının yaygın olarak geliştiği aylara dayanarak en büyük faydayı elde etmek için Ağustos ayının sonundan Ekim ayına kadar grip aşısı olunması tavsiye ediliyor. Konuyla ilgili Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın açıklamalarına da yer vermekte fayda var. Bakan Koca, herkese grip aşısı olma mecburiyeti getirilmesinin söz konusu olmadığını, buna gerek olmadığını ifade ediyor. Pandemiye bağlı olarak bu sene grip aşısı konusu üzerinde daha büyük ciddiyetle eğilen Sağlık Bakanlığı, risk gruplarının belirlenmesi üzerinde çalışıyor. Bu konuda Bilim Kurulu'nun görüşleri çerçevesinde ilave aşı temin edileceğini ifade eden Bakan Koca, zorunlu olan hastalık durumlarında biz zaten grip aşısını bakanlık olarak ücretsiz yapıyoruz. Grip aşısına ulaşım, temin açısından da her yıl aldığımız belli miktar aşı var. Bu yıl yine o aşının temini sağlanmış olacak. Bu yıla özel aşının daha fazla tüketileceğini, risk gruplarının daha fazla olduğunu biliyoruz, dedi. Son olarak grip aşısı hakkında bazı bilgiler vererek bugünkü Sağlık Olsun programını kapatacağız. Her yıl güncellenen grip aşılarının içeriği Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyeleri dikkate alınarak hazırlanır. Son yıllarda kullanılan aşılarda influenza A'nın iki alt tipi ve influenza B'nin de bir alt tipi yer almaktadır. Hazırlanan aşı ile dolaşımda saptanan virüslerle antijenik benzerlik varsa %50 ile 80 korunma sağlanabilir. Sağlıklı erişkinlerde aşı ile sağlanan koruyucu antikor düzeyi influenza A için %80'in üzerinde bildirilmiştir. Yaşlılarda koruyuculuk daha düşük olmakla birlikte komplikasyonları ve ölümleri azalttığı bilimsel yayınlarla gösterilmiştir.
Grip aşısı 6 aylıktan küçük çocuklara, hamileliğin ilk 3 ayı içinde bulunanlara ve ciddi yumurta alerjisi ya da aşı içeriğinde bulunan herhangi bir maddeye karşı ciddi alerji öyküsü olanlara, daha önce herhangi bir mevsimsel influenza aşısıyla ciddi hayatı tehdit edici biçimde alerji öyküsü olanlara uygulanmamalıdır. Grip aşısının yan etkilerine gelince, grip aşısı sonrası %15-20 oranında aşı yerinde ağrı, kızarıklık, şişlik oluşabilir. Tüm vücudu etkileyen yan etkiler ise son derece nadirdir. %1'in altında bir oranla görülen ateş, halsizlik, kas ağrısı gibi yan etkiler eğer tespit edilirse aşıdan 6 ile 12 saat sonra başlamakta ve 1-2 gün içinde kendiliğinden geçmektedir. Her biyolojik üründe olduğu gibi grip aşısı uygulanmasından sonra alerjik reaksiyon görülebilir. Grip aşısı sonrası grip hastalığının görülmesi genellikle tesadüfendir. Grip aşısı teknik olarak inaktivite yani ölü bir virüs aşısı olduğundan vücuda canlı virüs verilmediğinden aşıya bağlı grip hastalığı oluşamaz. Aşıların her zaman tam teşekküllü sağlık merkezlerinde veya hekim kontrolünde uygulanması önerilir. Değerli izleyiciler, bugünkü Sağlık Olsun programında grip aşısı konusunu ele aldık. Bir sonraki programda sağlığımızı ilgilendiren bir başka konuda buluşmak üzere hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Ayrılırken kanalımıza abone olmanızı hatırlatıyor, bizi izlediğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Doktor civanım.